Takip yapacak mıyız biz?
Rafet abi.
Evet abi.
Şeyle konuşayım da gidip konuşayım. Şu yan taraf açık alan zaten.
Olur.
Yan yana diziliriz.
İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan iyi akşamlar. Şu anda Sabiha Gökçen Havalimanı'ndaki özel havacılık terminalinin hemen çıkışındayız. Buradaki hareketlerinin sebebi Beşiktaş'ın yeni transferi Pjanic. Bosna'da otuz bir yaşındaki oyuncu Beşiktaş'ın yeni orta sahası, orta saha oyuncusu oldu. Birazdan da kendisini taşıyan Bosna Hersek'ten İstanbul'a getiren uçak İstanbul'a iniş yapacak. Bosna Hersek'te milli takım kampındaydı. Pjanic Saraybosna'daydı. Oradan bugünkü görüşmelerin ardından artık transfer tamamlanınca İstanbul'a geldi ama Beşiktaş yönetimi, Beşiktaş kulübü yetkilileri çok hızlı davranmak zorunda. Çünkü saat birde tamamlanacak. UEFA listesine oyuncu verme süresi Beşiktaş'ın şu an için yarıştığı konu. Saat şu anda yirmi iki kırk iki. sıfır birde transfer kapanıyor. Şöyle doğru, daha doğru ifade edelim. UEFA listesine Şampiyonlar Ligi'ne katılacak ve UEFA Avrupa Ligi'nde mücadele edecek kulüplerin isim verme süresi yaklaşık iki saat, iki saat yirmi dakika içinde tamamlanacak. Pjanic'in uçağı inmek üzere. İndikten sonra da hemen yine Anadolu yakasında bulunan bir hastaneye geçilecek. Prosedür gereği hızlı bir sağlık kontrolünden geçtikten sonra Pjanic, Levent'te bulunan Türkiye Futbol Federasyonu'nun lisans merkezine gidip şahsen gerekli evrakları imzalayacak. Artık oradaki dakikalar, indikten sonra havalimanından çıkışı bizim takip edeceğimiz süreç olacak. Ee, uçak yaklaşık bir yirmi dakika önce Türkiye hava sahasına giriş yaptı. Birazdan da çıkış yapmasını bekliyoruz. Pjanic önemli bir oyuncu. Bosnalı isim kariyerinin en iyi çıkış yaptığı dönemlerini daha doğru bir ifadeyle Fransa'da yaşadı. Önce Metz, sonra Lyon, ardından İtalya macerası başladı. Roma ve Juventus ve geçtiğimiz sezon başı Barcelona'ya transfer oldu. Barcelona'ya transfer olduktan sonra da Barcelona'ya transfer olduktan sonra da otuz maç forma giydi geçtiğimiz sezon İspanya Ligi'nde ve artık Beşiktaş'ın futbolcusu. Pjanic'i taşıyan uçak İstanbul'a iniş yaptı ama henüz çıkış yapmadı.
Birazdan görüntüyü ekrana getirmeye çalışacağız ama dediğim gibi Beşiktaş yetkilileri çok hızlı hareket etmek zorunda. O nedenle hemen zaten farları yanık araba hazır şekilde bekliyor. O araca binerek buradan, şu anda Sabiha Gökçen Havalimanı'nda olduğumuzu söylemiştik, Anadolu yakasında bulunan bir hastaneye geçecek. Sağlık kontrolü var. Oradan da karşıya Levent'e gidecek. Pjanic ve Beşiktaş yetkilileri. Ee, bir sekiz numara Pjanic orta sahada çift yönlü oynayabilen bir oyuncu. Özellikle serbest vuruşları çok etkili. Pjanic'le ilgili şöyle bir bilgi verebilirim. Son on sezonda Avrupa'nın beş ligi baz alındığında Lionel Messi'den sonra en fazla frikik golü atan isim Pjanic oldu. Miralem Pjanic on altı gol attı frikikten. Aynı zamanda bir frikikçi, onu da söyleyebiliriz. Beşiktaş taraftarı, Beşiktaşlılar, Türk futbol severler önümüzdeki sezon, daha doğru bir ifadeyle bu sezon frikiklerde Pjanic'in ne yapacağını da takip edecekler. Tabii ki kritik konu Pjanic'in UEFA listesine yetişip yetişmeyeceği. Evet, artık Türkiye'de oynamasıyla ilgili bir sıkıntı yok. Çünkü sekiz Eylül'e kadar Türkiye transferi devam ediyor. Avrupa'da transfer dün gece kapandı. Hatta iki gece önce kapandı. Ama Türkiye'de sekiz Eylül'de transfer biteceği için oyuncunun lisansı yetişecek. Ama bu gece sıfır bir, tekrarlayalım, yaklaşık iki saat on beş dakika içinde Beşiktaş yönetiminin Pjanic'in evraklarını, Pjanic'in lisansını U E F A'ya bildirmesi gerekecek. O bildirim gerçekleşirse Pjanic siyah beyazların Şampiyonlar Ligi'ndeki macerasında yer alabilecek. Dortmund, Ajax ve Sporting Lisbon'la aynı grupta Beşiktaş. Onu da hatırlatalım ve şu anda da Beşiktaş'ın çabası Pjanic'i o listeye dahil etmek. Miralem Pjanic'in geçtiğimiz sezon Barcelona'da on dokuz Serie A, pardon İspanya La Liga, sekiz Şampiyonlar Ligi, iki İspanya Süper Kupası, bir İspanya Kral Kupası maçına çıktığını hatırlatalım. Toplamda otuz maç oynadı. Bir önceki sezon Juventus'ta kırk üç maçta görev yaptı. üç gol altı asisti var. Geçtiğimiz sezon Barcelona'da skor veya gol elde edemedi.
Rafet abi şöyle.
Pardon, skor veya asist yapamadı. Biz de bu arada biraz daha yaklaştık. Biraz daha net bir açıdan görmeye çalışıyoruz. Uçağın indiğini hatırlatalım.
Kayın.
Geçtiğimiz sezon Barcelona'daydı. Bir önceki sezon Juventus'ta şampiyon olurken kırk üç maçta forma giydi. iki bin sekiz, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz sezonunda yine Juventus'ta şampiyon olurken kırk yedi maçta dört gol sekiz asisti var. Miralem Pjanic'in yavaş yavaş geriye doğru gidelim. iki bin on yedi iki bin on sekiz Juventus'ta en etkili sezonlarından biri, yedi gol dokuz asist kırk üç maçta ve iki bin on altı iki bin on yedi sezonu kırk altı maç sekiz gol on iki asist. Roma'da kendisini Juventus'a transfer eden performansı da kırk bir maç on iki gol on üç asist. Pjanic aynı zamanda skorer de bir oyuncu. Bosna Hersek milli takımında da düzenli olarak forma giyen bir isim. Bugüne kadar doksan dört maçta ülkesinin formasını taşıdı ve on beş gol attı Bosna Hersek milli takımında Miralem Pjanic. Anlaşma şartları nasıl? Ondan da biraz bahsedelim. Ee, kiralık oynayacak Beşiktaş'ta. iki bin yirmi dörde kadar Barcelona ile sözleşmesi devam ediyor. Bu sezon sonuna kadar kiralık anlaşması gereği maaşının bir kısmını Beşiktaş ödeyecek. Geri kalan kısmını Barcelona ödeyecek. Ne oldu da Pjanic transfer gününün UEFA listesine yazım gününün saatinin son anlarında Beşiktaş'a transfer oldu? Aslında biraz fırsat transferi olarak değerlendirebiliriz. Barcelona kadrosunda bir revizyona gidiyor. O nedenle mali konularda yaşadığı sıkıntıdan dolayı kadrosundaki oyuncuları farklı takımlara gönderdi. Messi bunların başında geliyor. Pjanic de bu isimlerden biriydi. Yüksek maaşı nedeniyle yeni sezonda ne kadar mali indirim yapabilirse Barcelona o kadar yapmak istemişti ve Beşiktaş devreye girdi. Yapılan görüşmelerin sonunda Pjanic bugün itibariyle siyah beyaz takımla anlaşma imzaladı. Beşiktaş'ın aslında orta saha transferi planlaması vardı ancak Pjanic ön-, e, öncelikli isimlerden değildi. Gedson Fernandes son iki aydır Beşiktaş'ın keza Galatasaray'ın da gündemindeydi. Olmadı, Benfica'da kaldı. E, eski oyuncusu Beşiktaş'ın iki sezon önce forma giyen Muhammed Elneny yine bugün itibariyle Beşiktaş'ın görüştüğü isimlerden biriydi. O konuda da sonuç çıkmadı ve Pjanic için tekrar Barcelona ile görüşülüp pazarlık yapıldı, şartlar zorlandı ve şu anda da Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan Pjanic'in iniş yapmasını ve indiği anı ekranlara getirmek için bekliyoruz.
Tabii Türkiye Ligi'nde yabancı kuralı var. sekiz yabancı futbolcu sahada oynuyor. üç yerli oyuncunun sahada olması lazım. Bu nedenle Beşiktaş'ta bir kadro yapılanması olacak. Özellikle Süper Lig ve Türkiye Kupası maçlarında teknik direktör Sergen Yalçın'a bu konuda biraz iş düşecek. Teixeira, Batshuayi, Ghezzal, Pjanic, Larin, Atiba, Souza gibi isimler özellikle hücum hattı aynı anda sahada nasıl olacak onu artık milli takım arasından sonra Süper Lig başlayınca görme şansımız olacak. Ancak Şampiyonlar Ligi'nde böyle bir kural yok. Beşiktaş on bir yabancıyla da çıkabilir Şampiyonlar Ligi maçlarına. Ama öyle bir durum olmayacak çünkü Beşiktaş'ın yabancı kalecisi yok. on yabancıyı sahaya sürme durumu var. Kalede Mert veya Ersin olduktan sonra on bir yabancıyı, on yabancı oyuncuyu sahaya sürebilir. Dortmund, Sporting Lisbon ve Ajax maçlarında teknik direktör Sergen Yalçın. Uçağın indiğini hatırlatalım. Yaklaşık yedi sekiz dakika önce İstanbul'a iniş yaptı. Özel bir uçakla geldi bu arada. Tarifeli bir uçak değil. O nedenle Sabiha Gökçen Havalimanı'nın ana terminal çıkışında değiliz. Genel havacılık terminali çıkışındayız. Geldiğinde de, dışarı çıktığında da daha doğru bir ifadeyle, çünkü İstanbul'a iniş yaptığını söyledik. Bir on saniyelik süre içerisinde ekrana getirmeye çalışacağız. Çünkü yayını şimdi izlemeye başlayan izleyicilerimiz için söyleyelim. Çok hızlı hareket etmek zorunda Beşiktaş yönetimi Pjanic'in adını UEFA listesine yazdırmak için. Tekrar saati kontrol ediyorum. Saat şu anda yirmi iki elli iki. yirmi iki elli iki yirmi üç diyelim. Havalimanı çıkışı. Hastaneye gidecek hemen. Orada bir sağlık kontrolü. Oradan da Levent'teki federasyona ait lisans merkezinde kendi işlemlerini bizzat orada yapacak. Bu arada bir hareketlenme var. Koşan bir şahıs gördüm ama nereye koşuyor acaba? Farklı bir arabaya gitti. Evet. Şu anda Beşiktaş kulübü yetkilileri koşarak havalimanından ayrılıyor ve Pjanic de yine hızlı şekilde şu anda çıktı. Görüyorsunuz Miralem Pjanic hemen hiç bekleme yapmadan kendisini bekleyen araca bindi ve buradan hastaneye gidecek. Oradaki sağlık kontrolü sonrası hızlı şekilde lisans işlemlerini yaptırıp Beşiktaş'ın UEFA listesine kendisini dahil etmesini bekleyecek. Araba dörtlülerini yakarak hızlıca çıkıyor. Miralem Pjanic İstanbul'da son anda son bir karede yakalayabildi kendisini. Biz de buradan hastaneye gideceğiz. Tekrar karşınızda olacağız.